E, mevcut. O da Türkiye'nin bir İslam ülkesi ama örnek bir İslam ülkesi hmm. olduğuna dair olan görüşler. İşte belirttiğim gibi e, bir NATO toplantısında e, Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice yine bu konuya değindi. E, birkaç gün önce e, Sayın Hilmi Özkök de e, bir anlamda e, öngörüde bulunarak e, bir önceden bir cevap verircesine e, ısrarla Türkiye bir İslam devleti değildir, bir İslam ülkesi değildir deme ihtiyacını hissediyor.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz aslında daha önceleri Türkiye İslam dünyasında örnek bir modeldir, tek ülkedir gibi e, söylemi kullanan siyasetçilerimiz de vardı. Hatta Türkiye için bu önemli bir kart olarak da sunuluyordu.
Evet.
Bugün ise bundan bir geri dönüş mü var? Bugüne kadar peki siz de bunu kabul ediyordunuz Türkiye diye sormazlar mı?
Şimdi aynı şey değil. Burada bir terminoloji e, düzeltmesi yapmamız lazım. Şimdi Türkiye bir e, İslam ülkesi denildiği zaman tabii ki dün e, Genelkurmay Başkanı haklı olarak itiraz etti. Fakat hiç şüphe yok ki Türkiye bir Müslüman toplum. E, ve e, İslam ve demokrasinin bağdaştırıldığı söylenildiği zaman Türkiye için bu doğrudur. Çünkü başka hiçbir Müslüman toplumda e, demokrasi e, bizdeki kadar, her ne kadar şikayetçi olsak da bazı yetersizliklerinden, bizdeki kadar başarılı ve e, devamlı olamamıştır. E, bu bakımdan, bu bakımdan yani e, İslam'la demokrasinin bağdaşabilirliğini e, kanıtlayan bir ülkedir Türkiye. Fakat e, rejim itibariyle, e, siyaseti itibariyle ve uluslararası ilişkilerdeki konumlandırılması itibariyle tabii ki bir e, İslam ülkesi değildir.
E, peki şimdi bu noktada e, topluma baktığımızda bir İslam ülkesi mi Türkiye?
Hayır, ama Müslüman toplum.
Peki bir sosyolog olarak baktığınızda yani Türkiye toplum olarak İslam ülkesi olarak yaşayan bir toplum mu?
İslam ülkesi değil. Evet.
Yoksa bu bir yakıştırmadan ibaret mi?
Hayır. Hayır.
Yani işte öyle tipik diyoruz yüzde doksan dokuzu Müslüman.
E, bir Müslüman toplum, hiç şüphe yok. Yani bunu yani cevap sormaya cevaplamaya bile gerek yok. Fakat bir İslam ülkesi, çünkü İslam ülkesi dediğimiz zaman bir dizi ülkeler listesi gözümüzün önüne geliyor değil mi efendim? Nedir bunlar? İşte Orta Doğu'daki bazı ülkeler, Kuzey Afrika'daki ülkeler, işte Pakistan, Afganistan vesaire. Türkiye bu bağlamda bir İslam ülkesi tabii ki değil. Ve, ve olacağına dair de pek emareler yok. Yani bazı çabalara rağmen. Ben sanıyorum ki bu Bayan Condoleezza Rice'ın e, sözleri ve başka yabancıların, sadece onun değil, e, bu e, terminolojinin biraz flu olmasından, muğlak olmasından kaynaklanıyor. Biliyorsunuz Amerikalılar konuştukları zaman e, devletle e, millet kelimelerini de birbirlerine karıştırarak konuştur, e, söylerler. E, mesela işte nation derler, halbuki aklını, akı, akıllarındaki sözcük aslında devlettir veyahut da ülkedir. Sanıyorum ki biraz o Amerikan terminolojisindeki muğlaklıktan da kaynaklanıyor.
Peki bu sadece terminoloji farklılığından mı kaynaklanıyor, yoksa bakış olarak da Türkiye'yi Orta Doğu'daki diğer ülkelerden biri olarak görmekten mi kaynaklanıyor?
Şimdi Türkiye'yi, <clears throat> şimdi burada şunu sormamız lazım. Acaba Amerika veyahut da genel olarak Batı, Türkiye'yi daha fazla İslamileştirmek mi istiyor? Model olabilsin diye. Çünkü e, biliyorsunuz bir Pakistan e, Müşerref demişti ki,
Hı hı. altı ay sonra seçime gideceğim dedi, kaldı geldi.
<laughs> hayır sadece o değil, Demi, demişti ki e, siz bize model olamazsınız Türkiye olarak.
<laughs> Aklıma hep o gelir Müşerref'le ilgili olarak.
Çünkü benim halkım sizin halkınızdan çok daha dindar, çok daha sofu demişti.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bizim ülkemizin bunlara model olabilmesi için, gerçekten model bunların olabilmesi için bizim çok daha İslamileşmiş bir e, siyasi e, e, görüntü sahibi olmamız icap eder. Şimdi ben bundan emin değilim. E, sanıyorum ki Amerika'nın bu konuda kafası karışık. E, çünkü e, Amerika'nın İslam konusunda hiçbir şey anlamadığı kanaatini taşıyorum. Zira eğer Türkiye daha fazla İslamileştir, İslamileştirilmiş olursa, yani bir İslam Cumhuriyeti ya da bir İslam ülkesi haline dönüşürse, o zaman bundan Amerika ne kazanacak? Değil mi? Yani bir tane de Türkiye eklenmiş olacak var olan İslam Cumhuriyetlerine ya da ülkelerine.
Peki Türkiye'de böyle bir zemin var mı?
Ee, evet olabilir. Evet, yani yarın sabah, hani hatırlarsanız bir dönemler yarın sabah devrim olacak ama sol devrim bekleniliyordu. Yarın sabah bir İslamcı devrim olacak şeklinde değil. Fakat olabilir, yani bazı koşullar, bazı e, politik ve ideolojik çalışmalar bir araya gelirse e, böyle bir şey tabii ki olabilir, niçin olmasın?
Peki yine bu zeminden hareketle e, girişte de belirttiğim gibi Türkiye'nin gündeminde milliyetçilik konuşulur oldu.
Hı hı.
İşte Mersin, Trabzon sonrası ve bir dalga geldi, bir rüzgar geldi, gündeme taşındı, konuşuldu. Şimdi biraz dinmiş gibi ama sanki arkasından buna benzer dalgaların ya da rüzgarların e, geleceği de <clears throat> hissediliyor şu dönemde. E, bu anlamda Türkiye'de Bu tür milliyetçiliğin, yani şiddetin de içinde olduğu bir milliyetçilik akımının yeşerebilmesi mümkün mü? Böyle bir zemin var mı?
Şimdi çok ilginç bir konu fakat izin verirseniz bir önceki konunuza bir iki cümleyle cevap etme, cevap vermek istiyorum. Devam etmek istiyorum. Şöyle ki, aslında Türkiye'nin bir İslamcı politikasına başlıca engel olabilecek e, siyaset biçimlerinden biri de milliyetçi siyasettir. E, çünkü biliyorsunuz İslamcıların millilikle pek e, yakın bir alakaları yok. Onlar için çok daha önemli bütün dünyadaki Müslümanlar, ümmet vesaire. E, dolayısıyla bu milliyetçi akım Türkiye'de e, hattı zatında e, Türkiye'nin milli özgürlüğünü de korumak isteyen bir akım.
Mı? Yoksa aslında e, çok e, koyu olan o milliyetçilik damarı, Türkiye'deki milliyetçilik damarının e, dinden de çok beslendiği gibi bir gerçek de yok mu?
Bilmem anlatabiliyor muyum? Hayır, hayır, dinden beslenmiyor. Hayır, tam tersine.
Yani ülkücü, ülkücü milliyetçiliği düşündüğümüz zaman e, e, milli dini birlik anlamında.
Şimdi hiç şüphe yok ki, şimdi gayet tabii, şimdi bakınız e, insanlar Türkiye'de tanımlarlarken kendilerini, kimliklerini, e, tabii ki Müslümanlık, Müslüman oluşları çok önde gelen bir e, bir özellik olarak e, karşılarına çıkıyor ve hepimizin karşısına çıkıyor. Dolayısıyla bir insan ben milliyim, e, milliyetçiyim, işte ülkemi savunacağım derken onun içerisinde İslam'ı da savunmak vardır. Fakat bu bir İslamcı politika değildir. Bilmem aradaki farkı anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani gidelim, yani gidelim e, e, Etiyopya'yla.
Hangisinin daha güçlü?
Etiyopya aklıma geldi çünkü ziyaret, hı hı. geçenlerde ziyaret edilen çok anlamlı bir ülke olarak herhalde ziyaret edildi. E, Etiyopya'yla birleşelim, kardeş olalım, lokmamızı onlarla paylaşalım, birbirimize benzeyelim anlamında bir bir İslami anlayış yoktur milliyetçilerde. Biz başkayız. Biz en kuvvetliyiz. Ve biz kendi özgürlüğümüzü, kendi kimliğimizi muhafaza etmeli, etmeliyiz şeklinde bir milliyetçiliktir. İslam bunun bir parçasıdır. O kadar.
Peki bu anlamda milliyetçiliğin e, özellikle bu Avrupa Birliği sürecinde artık e, e, milliyetçilik kimliğinin de değişmesi, işte ulus devlet kavramının değişmesi, daha entegre bir topluma e, gidilmesi gerektiğinde bir e, süreç varken e, böyle bir milliyetçiliğin yeniden tezahür etmesi e, sosyolojik olarak nasıl bir Türkiye ortaya koyar? Nereye götürür? Neler yaşanır bu anlamda Türkiye'de?
Şimdi tabii, şimdi tabii burada, burada yine bazı şeyleri birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Şimdi hemen hatırlayalım. Hiçbir Avrupa ülkesi, yani gerçek anlamda Avrupalı olan bir Avrupa ülkesi, e, A B'ye böyle süt liman bir şekilde elini kolunu sallayarak katılmadı.
Hı hı.
O ülkelerde de çok büyük e, direnişler oldu. Girilmesin diye A B'ye, hatırlarsanız.
Evet, evet.
E, dolayısıyla Türkiye'de de olmasını e, çok yadırganmaması icap eder diye düşünüyorum. Tabii ki burada da bazı kesimler, bazı insanlar istemeyeceklerdir. E, milli kimlik kimliğimizden ve milli realitemizden ödün verildiği şeklinde bir yorum yapacaklardır. Bunu Fransa'da da yapanlar oldu, İspanya'da da yapanlar oldu. İngiltere'de evleviyetle yapanlar oldu. Biliyorsunuz ev, e, İngiltere bu yüzden refer-, referanduma dahi e, tabi tutamadı e, bu meseleyi. Çünkü korktu e, çoğunluk aleyhte oy verecek diye. Şimdi e, Avrupa Birliği'ne girmek demek. Şimdi ikinci fasıl.
Yalnız burada bir parantez açmama müsaade eder misiniz?
Hı. Buyurun tabii.
Yani Avrupa'da o tanımladığınız ülkelerdeki milliyetçilik kavramıyla Türkiye'de yaşadığımız e, milliyetçilik kavramı paralel mi?
Hı. Tabii. Kavramı paralel.
Yani içerik anlamında o kavramın o kavramın gerçeğe, pratiğe dönüştürülmesi paralel mi?
Ha, gayet tabii ki. Tabii. Ama şekli aynı değil. Tezahür etme şekli aynı değil. Şimdi Türkiye'de tehlikeli olarak görmemiz gereken e, milliyetçilik türü son aylarda eğer milliyetçilik sadece ve sadece bir ülkenin insanların, yurttaşlarının o ülkenin çıkarlarını savunması, yani milli çıkarlar dediğimiz çıkarları savunmasıyla sınırlıysa bu olsa olsa alkışlanacak bir şeydir.
Hı hı.
Şimdi mesela demin İncirlik'ten söz ettik. Niçin bazı Türk yurttaşları İncirlik'in böyle gözü kapalı bir şekilde Amerika'ya teslim edilmesini istemiyor? Çünkü milli çıkarlarına e, aykırı olduğunu düşündüğü için. Bu son derece sağlıklı bir yaklaşım. Fakat maalesef Türkiye'de e, bu milliyetçi duygunun diyelim e, harekete geçmesi ve tezahür etme şekli çok çirkin oldu. Ve çok e, faşizan bir üslupla oldu. Çünkü milliyetçilik çok daha barışçıl, çok daha efendi, tırnak arasında bir şekilde de kendisini ifade edebilen bir duygu olabilir. Fransa kendisini o şekilde ifade ediyor. Şimdi bizdeki maalesef gayet başıboş ve kaba kuvvete dayanan, e, hınç dolu, öfke dolu, yani kendimizi korumaktan daha ziyade bir ötekini hedef alıp onun üzerine tabiri caizse çullanmak şeklinde, onu parçalamak arzusuyla e, tecelli eden bir milliyetçilik gösterisi oldu.
Hı hı. Ki hatta siz bunu çok güzel bir yazınızda şöyle demişsiniz. E, bazılarının zannettiği gibi milliyetçiliğin değil faşizmin sesidir bu demişsiniz. E, bu Trabzon'daki öfke seli toplumun geniş katmanlarında var olan milliyetçi kaygıların bir uç boyutunu şekillendiren faşizmin ayak seslerinin de ülkemizde duyulabileceğinin işaretini verdi dediniz.
Hmm. Evet, ben öyle gördüm. Evet, evet, evet.
Bu gerçekten çok çarpıcı bir tanım ve biraz önce söylediğiniz gibi yani Bu milliyetçiliğin tezahürü diğerini öldürmek üzerine çullanarak öldürmek üzerine kurulurken aslında e, bunun dönüşü kendini yok etmek ve intihar etmek.
Evet, yok etmek, hırpalamak. Evet ve aynen ve ne kadar hazin bir şey, onu göremiyorlar. Çünkü düşünülmüş ve entelektüelize edilmiş bir milli duygu değil bu sokak milliyetçiliği. Şunu göremiyor. Bu şekilde hareket etmek suretiyle, yani sokak kavgaları, bir takım insanların üzerine yürümek e, suretiyle e, sokak kavgalarına katılmak, orayı burayı yakmak, önüne geleni ezip geçmek, farkında değiller ki aslında bu Türkiye'nin ulusal çıkarlarına birebir e, kötülük etmekle aynı şey. Bunu göremiyorlar. Şimdi
Bunu peki sadece bunun içinde olanlar mı göremiyor, yoksa e, mesela siyasetçiler açısından baktığınızda bunu görebiliyorlar mı? Yoksa görüp bunu hala e, kullanmak,
hangi siyasetçiler şimdi e, gerçek o ki olaylar patlak verdiğinden beri, yani işte bu, ha, şimdi bu sadece şeyden geldi.
bunları yatıştırıcı hiçbir siyasi açıklama gelmedi.
Söyleyin, e, Devlet Bahçeli'den geldi. Sokakta ülkücü görmek istemiyorum dedi. Bir ondan geldi. Bu nedenle de e, eski Depli Orhan Doğan ve bugün de Diyarbakır Belediye Başkanı teşekkür ettiler e, Devlet Bahçeli'ye. Fakat Devlet Bahçeli her ne kadar bu işe bir tarafsa bir parti lideri olarak ve üstelik de e, Türkiye'nin en milliyetçi partisinin lideri olarak esas esas olarak e, bu konuda yatıştırıcılık e, hükümetten gelmeliydi. Başbakanımız konuşmalıydı. E, İçişleri Bakanımız konuşmalıydı. E, ve e, hiç şüphe yok ki Cumhurbaşkanımız da konuşmalıydı. E, fakat bunlar suskun kaldıkları için ve işi gayet böyle önemsemez, yani sanki olur böyle şeyler için olmasın türünden örtbas etmek şeklinde bir davranış sergiledikleri için öyle sanıyorum ki bu nedenle dün Genelkurmay Başkanı bu konuyu ele almak ihtiyacını duydu.
Evet. Ben askeri